Evet, bu çorba ismi nedir, nasıl yapılır onu anlatır mısınız?
Tabii ki bunun ismi toyga çorbası. Amasya ve yol yanımıza yöresine ait olan toyga çorbamız. İçine yumurta, süt koyuyoruz ki ekşi olmasın diye. Yumurtayı da kesilmemesi için koyuyoruz. Biraz biz burada yarma deniliyor. Yarma koyuyoruz. Yoğurt koyarak ve onu güzelce çırparak biraz ısıtıyoruz ve üzerine kaynar suyu koyuyoruz.
Tamamdır. Bir servis eder misiniz? Bir bakalım nasılmış çorba.
Tabii ki.
Şöyle yönetmenim izninizle sizin için de içeceğim. Mikrofonu size vereyim. Köyümüze has toyga çorbası. Şöyle. Bu sizin için. Bir de bir kendim için içeyim. Bayağı lezzetli. Sizi köyümüze bekliyoruz.